Bugün sizlerle birlikte e, tam on bin bin kupa alıyoruz. Evet, yanımda kuzenim Emir var. Şimdi arkadaşlar son e,
yedi kupa aldın, son iki bir kupa galiba. Arkadaşlar benim de e, şey benim
sekiz kupa lazım. İkinci olmamız lazım en az yani.
Arkadaşlar benim e, benim hesabım da var. O zamanki o, ben de on üç bin kupayım. İşte. Bu arada arkadaşlar like atıp e, abone olursanız çok mutlu oluruz. Çok çok mutlu oluruz.
Evet arkadaşlar.
Eğer dislike atarsanız çok çok üzülürüz.
Arkadaşlar bu videoya en az on bin like atın.
Gelirse biz çok mutlu oluruz. Yani her gün video çekebiliriz.
Evet, devam, aynen devamı da.
Aynen devam
Hayır, hayır, hayır.
videosu çekebiliriz. Dördüncü olduk, güzel.
dört, dört, dört what?
Aa.
Ama altı kupa aldık ya.
Bir çık bir o, olmuş olabiliriz.
Olmadı.
Galiba. Aa, bir kupa.
<laughs> En az dördüncü olabilirim.
Ama video çok kısa olmasın. Biraz uzun. Hem ikimiz de maç atarız.
Tamam. İşte bunu bir çıktıktan sonra yine çekeceğiz.
Bu kupayı kasalım. Sonra arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar en az dört veya beş olmamız lazım.
Arkadaşlar şimdi bak.
Kaç?
Yorumlarda yazın kaç kaç yazacak mega kutudan.
Kaç?
Bence altı yazacak. Siz yorumlarda yazın.
Videoyu hemen on saniyelik durdurun.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Neyin kafasını yaşıyorsun dayı?
Ecrin dördüncü olman lazım acil.
Ha, neyin kafasını yaşıyorsun dayı?
Ona dalarsan alır, öldü, ölürsün çünkü beş yük.
Bir kupa alırım. Mortis'le.
Hadi abi.
Aha. Bunlar neyin kafasını yaşıyor şu anlık? Yani en az dört kişi kalsın.
Onlar beş.
Selam aleyküm.
Dalma dalma.
Selam aleyküm.
Ne? Ama aleyküm selam.
Selam aleyküm. Aa, bunun uçuyor, kaç.
Tamam ölsün.
Aa, arkadaşlar alıyoruz.
Hayırlı olsun dur. E, hayırlı olsun diyelim. Bir şey diyelim neyse.
Heh.
yedi Pro deli kap.
Bidir bidir bidir. Arkadaşlar.
Cidden. İlk rahatsız etme tuşuna bas. Rahatsız etme tuşuna bas. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Biliyordum zaten.
Aç. Aç.
Arkadaşlar bir saniye.
Bak karakter çıksın. Evi yıkarım. Kafama vururum bu duvarı.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Dur lan.
Bum. beş yazdı. Tüh be.
Ya ama bir anda çıkacak gibi bir karakter geldi.
Çünkü e, Mortis çıktı. Ya çünkü Mortis çıktığı için o orana düştü Ecrin bir de.
Ama arkadaşlar çıkabilirdi de.
Aynen ama senin yedinci seviye karakterin var.
Bibi. Aa, Mortis'e geldi mi? Yok. Ya aa.
Evet arkadaşlar, şimdi benle oynamak isteyenler kodum kodum burada arkadaşlar. Benle oynamak isteyenler oynayabilir.
Benimle de oynayabilirsiniz. Ben göstereceğim de videoyu çekmiyorum artık.
Arkadaşlar bir tamam kabul edebilir. Aa, dostluk maçı. Kuzenlerimle dostluk maçı yapacağız. Bir yazalım bakalım videodayız, ne tepkisi olacak. Video. Bir saniye. Hı, tamam. Bakalım ne tepkileri olacak. Bro pes mi açmış? Hayır. Aman boş ver. Arkadaşlar bu arada ne geliyor? Ya bir dur ya. Bakın ne geliyor. Evet, şampiyonluk mücadelesi. Arkadaşlar. Aa, bir şey yazmışlar. Yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Evde kalın. Öptüm.